Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve konu hakkında yorumlarınızı ve sorularınızı da video altına yapabilirsiniz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bu videoda GeForce Now'u kullanarak Epic'in geçenlerde bedavaya verdiği Death Stranding oyununun nasıl göründüğünü sizlere göstermek istiyorum. İlk başını biraz oynayacağım. Oyuna geçmeden önce GeForce Now programınızı bilgisayarınızda bu şekilde açıyorsunuz göründüğü gibi. Oyunu GeForce Now içinde nasıl göreceğimizi bilmiyorsanız, yani nasıl ulaşacağımızı bilmiyorsanız daha önce ayrı ayrı çektiğim GeForce Now'a Steam, Ubisoft Connect veya Epic Store bağlama videolarına kanalımda göz atabilir ve onları da izleyebilirsiniz. Ondan sonra da bu videoya kaldığımız yerden devam edebilirsiniz. Oyuna geçmeden önce Speed Test sitesini kullanarak bir hız testi yapmak istiyorum. Speed Test sitesine girerek Go'ya basarak hız testine başlayabilirsiniz burada göründüğü gibi. Ve ondan sonra da kaç megabitlik download hızınız ve upload hızınız olduğunu görebilirsiniz. Upload hızı çok da önemli değil burada. Download hızının yüksek olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 90 megabitlik bir download hızı çıkacak gibi görünüyor buradan. Biraz bekleyelim. Evet, 91 megabit. Upload da yaklaşık olarak 5 megabit ya da işte ADSL'lerin bazılarında 10 megabitlik uploadlar olabiliyor normal paketlerde. Dediğim gibi upload çok önemli değil. GeForce Now ile iyi bir oyun deneyimi için 50 megabit bir internetiniz olması genel olarak yeterli ama aşağı indikçe kalite bozulacaktır tabi. O yüzden çok da düşük bir internet hızı GeForce Now'la alakalı sıkıntı yaratabilir size. Burada gördüğünüz gibi oyuna girmek için oyna dedim ve oyunun açılmasını bekliyorum. Ben deneme amaçlı biraz oynadığım için burada devam et yazısı çıkacak doğrudan. Ama buradan yeni oyun diyorum. Yeni oyun diyerek giriş yapıyorum. Normal dedim. Burada metin boyutunu falan siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet, ekran parlaklığı geldi. Burada da sağa sola doğru yaparak onayla diyerek burada doğum tarihinizi girerek isterseniz girmeyebilirsiniz ama öyle bir ayarlama yapmışlar. Oyuna giriyorsunuz. İşte oyuna bu şekilde girdik. Şimdi sizi oyun görüntüleriyle baş başa bırakacağım. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz ve videonun altına yorum atarsınız. Böylece algoritmaya kafa atmış olacağız ve yorumlarınız ve bu video daha fazla kişiye ulaşmış olacak. Görüntü kalitesi hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Umarım bu video GeForce Now konusunda sizlere yardımcı olmuştur. Videonun sonunda görüşmek üzere.
Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space.
No, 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 no! Ah. Ah, great. Ah. Fuck. Ah. Could wait out the rain over there.
I think they're gone. What the hell? Didn't mean to grab you so hard. Tears. A chiral allergy. So, you have dooms, like me.
I've got the extinction factor, but I think you got me beat.
What's your level? You can see them, right?
No, but I can sense them.
Level 2, then.
What are you doing here?
Trying to stay dry. Same as you. Time falls let up. My name is Fragile.
Yeah.